Dünyanın finansal gücünden yararlanmak. Sevdiğim yazarlardan birisi Robert Kiyosaki. Onun okuduğum kitaplarında şöyle bir tespitle karşılaştım. Yoksul veya zengin gençleri için harika bir finansal eğitim sistemi oluşturan ilk ülke dünyanın finansal gücü olmaya aday olacaktır diyor. Ben bu durumu işletmeler için şöyle uyarlıyorum. Büyük veya küçük ekipleri için harika bir finansal eğitim sistemi oluşturan her işletme ülkesinin ve dünyanın finansal gücünden maksimumda yararlanabiliyor olacak. Nasıl mı? 2024 yılı verilerine baktığımızda ISO 500 işletmelerinin verileri açıklandı ve Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın ilk 250 şirketinin de verileri açıklandı. Bu verilere göre ISO 500'ün son 3 yıldaki verileri şöyle okuyabiliriz. Ciro'da %196 artış var, karlılıkta %163 artış var, istihdamda sadece %5 artış var. Aynı verileri BTSO'nun ilk 250 şirketi için bakacak olursak, Ciro'da %221 artış, karlılıkta %146 artış ve istihdamda sadece %111 artış bulunmakta. Bu bize şunu gösteriyor. İşletmeler TL bazında daha hızlı büyürken karlılıktan ve istihdamdaki güçten feragat etmek zorunda kalıyorlar. Ekipleri için harika bir finansal eğitim sistemi oluşturan işletmeler ekiplerine rakamların dilini anlamayı, okumayı ve olayların hikayesini anlamlandırmayı öğretmiş olacaklar. Bu sayede hem ülkesinin hem de dünyanın finansal gücünden maksimumda yararlanabiliyor olacaklar.